Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dark Orbit'te en çok konuşulan şey ama YouTube'da doğru düzgün bir videosu olmayan tutucuyu sizlerle beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Tutucunun detaylı bir şekilde ayarlarını vesairelerini tabii ki göstermeyeceğim arkadaşlar. Bir arkadaşımız bana bu videoluk tutucusunu verdi arkadaşlar. Yani tabiri caizse öyle söyleniyor. Çünkü tutucuyu şu anda satışı yok diye konuşuluyor. Şu anda tutucuyu eskiden almış olan kişiler buraya girdikleri I D'lerle beraber oyunda tutucuyu kullanmaya devam ediyorlar. Şimdi sizlerle beraber tutucuyu bir test edeceğiz. Yaratık keseceğiz. Daha sonrasında gidip V S atacağız. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Tutucunun bize avantajlarını göreceğiz arkadaşlar. Şimdi yaratıklar için arkadaşlar şimdi mesela Z tuşuna atanmış bende. Şu anda bakın mouse'um bu tarafta. Z'ye bastım. Direktmen gördüğünüz gibi otomatik kendisi ateş etmeye başladı. Mesela Z'ye bastım. Yaratık biraz hızlı çıktı. İptal edebiliyor muyum? Şöyle iptal ettim. Açıkçası ben de çok detaylı bilmiyorum. Mesela bakın tıkladım. Direktmen otomatik ateş etmeye başladı. Yani çok çok güzel aslında bir yandan. Tam benim için yaratık tutmalık bir şey. Ama V S'lerde de hemen şöyle mesela bir yediye gidelim sizlerle beraber. Ee, şimdi hemen şöyle şuradan bir yediye atlayalım arkadaşlar. bir yedide görelim nasıl ateş ediyor, nasıl karıştırıyor vesaireleri detaylı bir şekilde anlatalım arkadaşlar. Arkadaşlar tutucunun olayı ne diye soracak olanlar otomatik yaratık yakalıyor, otomatik gemileri tutuyor, otomatik R S P karıştırıyor, D P link kullanıyor. Bir tek uçuş düzenini, konfigürasyonu siz kendiniz elle değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela şu anda tuşa basmıyorum. Bu arkadaşa saldırmıyor. Şimdi zaten yaratıkları ateş etmesini gösterdim sizlere. Şimdi birkaç tane gemi bulalım. Onunla beraber sizlerle ateş edelim. Bakın şimdi. Görüyorsunuz gemiyi. Mouse'um burada. Ben şu anda X tuşuna tıkladım ve X tuşuna tıklar tıklamaz gemiyi kesti direktmen, karıştırmayı yaptı gördünüz. Mesela şimdi şurada göreceksiniz. Tekrar tıkladım. Gördüğünüz gibi gemiyi tuttu ve karıştırmayı yaptı. Ve bu şu anda çok fazla detaylı bir şekilde hazırlanmamış olan bir tutucu. Benim yani şu anda video çekmek için arkadaş tamamıyla video için beş dakikada ayarladı. Yani detaylı bir şekilde ayarları yapılmamış durumda şu anda tutucunun. Gördüğünüz gibi mesela Lanatumu tuttum direktmen. Bir oyuncuyu tuttum direktmen. Mesela uçuş düzenimi değiştirdim ve direktmen tek atıyorum. Aslında bir kişi olsaydı şöyle bir karıştırıcıyla kaç K attığımızı da gördük. Şimdi mesela şuna tıkladık. Kendisi zaten karıştırmayı yapıyor. Her türlü her şeyi yapıyor arkadaşlar. Bizim sadece yapmamız gereken tek şey mouse'u hareket ettirmek ve oyun içerisinde gezinmek. Şimdi mesela kamuflajlı birisini görsem aslında size onu göstermek istiyorum. Dur. Şimdi şöyle hangara doğru gideyim. Belki orada birisini buluruz sizlerle. Yok, bunlar kamuflajlı değil arkadaşlar. Kamuflajlı olup olmadığını da şöyle anlıyorsunuz. Eğer ki üstünde uçuş düzeni gözükmüyorsak adam kamuflajlı ama sizin içeri, oyun içerisinde görüyorsunuz bu kişiyi. Zaten görmenize gerek yok. Gemi zaten otomatik kendi kendine ateş ettiği için sizin için çok bir önemi yok. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde haritada dolanalım bakalım. Hangarın içerisine girersek büyük ihtimal orada birilerini bulabiliriz. Şimdi bu arkadaş da kamuflajlı değil. Bu da kamuflajlı değil. Bu da kamuflajlı değil. Şurada var mı? Burada da yok. Harita içerisinde şu anda kamuflajlı kimse yok ve normal geziniyoruz zaten biliyorsunuz.
Şimdi bakın şuna tıkladım. Direkt otomatik zaten karıştırdı, kesti. Bakın şu yukarıya doğru birisi gidiyor. Acaba kamuflajlı mı? Peti burada. Petini ateş edelim. Kendisini görelim. Hop. Burada tıkladık. Zaten kestik bunu. Hiçbir şey yapması mümkün değil. Zaten direkt hemen otomatik E M A atıyor, insta atıyor. Keşke birazcık karşılık verse bana. Görebilsek kendisini. Zaten tuttum farkındaysanız eğer evet istasyonun içinde diye öldüremedim kendisini. Bakın şimdi arkadaş geliyor. Hop. Tek yiyecek bizden. Tek yemedi. Şanslıymış. Pusat'ta birazcık hasarım bir tık az kalıyor. Goliath'ta daha fazla biliyorsunuz. Diğer haritalara hatta gidelim B L'yi gezelim sizlerle beraber. Belki B L'de, gerçi B L'de kamuflajlı kimse olmuyor. Şu arkadaşı tekrar bir keselim bakalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Birisi bana ateş etse de M A insta attığını, bakın gerçekten hiçbir şey yapmıyorum. Sadece X ve Z tuşlarını ayarlamışız oyunu ve sürekli gemi, X dört, R S B her şey bak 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 bak. Gemiyi görüyor musunuz? Gemiyi görüyor musunuz? Hiçbir şey yapmadım. Kendisi M attı, insta attı. Şey, pardon M atmadı, insta attı. Gördünüz mü? Ve gemiye sıkmaya devam ediyordum. Gördünüz mü? Yani şimdi biz böyle insanlarla V S atıyoruz. Böyle insanlarla savaşıyoruz farkındaysanız. Yani bu tutucunun bize büyük dezavantajını anlayamak, anlamanız için çok güzel bir örnekti. Hemen kendisiyle konuşacağım. Gördüğünüz gibi şimdi e, savaşmaya devam ediyorum kendisiyle. Savaşmaya devam ediyorum kendisiyle. Insta'yı bastık arkadaşlar. Şimdi M A'yı atması lazım. M A niye atmıyor? M A'yı atamadık. Dur. M A'yı ben atamıyor muyum? Aa, M A'yı M atmadı. M A tuşunu ayarlamamış herhalde arkadaş. Dur. Şimdi arkadaşlar az önceki adamla mesela e, tutucu tutucunun dezavantajını gördünüz. Insta bastı. Ben M A atmaya çalıştım ama M A atamadım. Çünkü sürekli tuşlara hızlı bir şekilde bastığı için ben M A atamadım o durumda. Mesela orada o adama belki kesilmeyebilirdim. Aslında D P Link de açabilirdim. O ayrı mesele. Ama ben D P Link'i şu anda kullanmak istemiyorum. Şimdi mesela Mind'e doğru gidelim. Sizlerle beraber hani invo kesenleri görelim. Orada belki kamuflajlı bir iki kişiyi görürüz. Onlarla beraber detaylarını görürüz size. Hemen şöyle Mind'e doğru veyahut Invo'ya doğru gidelim. Şimdi zaten yaratıklar otomatik tuttuğunu söylemiştik. Ondan yana sıkıntı yok. Bu adam mesela ne yapıyor burada? Yaratık kesiyormuş. Hemen şöyle bir ilerleyelim sizlerle beraber. Evet, şimdi burayı gezelim. Burada bakalım kamuflajlı birileri var mı? Yaratıklar var mı? Yaratıkların önceliğini ayarlayabiliyorsunuz. Zaten bot kullananlar biliyordur detayını. Ee, yaratıklarda önceliği ayarlayabiliyorsunuz. İşte ondan sonra ilk sıkması veyahut kaçıncı sıkacağını, her şeyini. Bakın bu adamlar hepsi kamuflajlı, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın uçuş düzenleri gözükmüyor. Bu adamların hepsi kamuflajlı ve ben bu adamları görebiliyorum. Mesela tıkladım gördüğünüz gibi. Ama bu adamların hepsi kamuflajlı. Şu gidenleri görüyorsunuz. Bunların uçuş düzenleri gözüküyor. Bunlar da büyük ihtimal birisinin şeyidir büyük ihtimal. Solesleridir arkadaşlar. Yani kimdir bilmiyorum, necidir. Bakın burada bir tane var gördüğünüz gibi. Bakın burada bir tane var. Bunlar da sırayla burada takılıyorlar. Sürekli büyük ihtimal Soles'te can basıyorlar. Kamuflaj durumu da bu şekilde oluyor arkadaşlar.
Mesela şurada bir tane hemen impuls keselim. Oyunda da hafif bir kasma donma var. Ee, ondan dolayı videoda da zorlanıyorum açıkçası. Mesela impulsları birazcık keselim şöyle sizlerle beraber. Zaten otomatik karıştırma yapıyor. Bilmiyorum aşağıyı takip ediyor musunuz? Sürekli X dört R S B, X dört R S B yapıyor. Yani özellikle bir de bu beşli roketlerin atılması vesaire ile beraber yaptığı için zaten burada karıştırmayı maksimum seviyeye çıkartıyor. Karıştırmanın özelliği de bu. Şimdi sizlerle beraber farklı bir haritaya gidelim. Belki orada birilerini bulur ve birkaç savaş yaparız eğer ki yapabilirsek. Ufak da bir kasma donma var. Keşke olmasa, daha rahat göstereceğim. Aslında bu tutucu da arkadaşlar client üzerinden çalışıyormuş. Browser üzerinden çalışmıyormuş. Eğer ki browser üzerinden çalışsaydı daha rahat gösterecektim sizlere. Mesela buradaki invoke'daki adamlara gidelim, biraz keselim buradakileri. Burada birisi mi var? Yok, yokmuş. Yaratık. Bak burada birisi var, hemen tıkladık. Gördüğünüz gibi adama tek attık. Adamın haberi bile yok. Tıkladım derken yani mouse'umu görüyorsunuz herhalde. Mouse'um farklı yerde, ben adama farklı açıdan ateş ediyorum. Zaten X dört R S B'yi her türlü karıştırması var. Şöyle mesela uçuş düzenini kendi elinizle değiştiriyorsunuz. Konfigürasyonu kendi elinizle değiştiriyorsunuz. E, E M A Insta'da dediğim gibi bir bug durumuna girebiliyor işte. E, tutucunun dezavantajları da bunlarmış. Yani söyleyenler için söylüyorum. İşte adam mesela konfigürasyonunu, uçuş düzenini kendisi ayarlaması gerekiyor. Eğer ki adam akıllı bilmiyorsa zaten direktmen burada bakalım kamuflajlı birileri var mı? Kamuflajlı varsa ilk önce onlara ateş edelim ve görelim. Harita içerisinde bunlar da herhalde, ha bak burada da yine aynı klandan arkadaşlar var demek ki. Şuna tıkladığım zaman mesela dosta tıklayacak mı? Evet, dosta da tıklamıyor. Bakın şu anda tuşa basıyorum. Aynı klandaki, yani daha doğrusu ittifak klanı ateş etmiyor. Çok çok uzaktaki birisine bak, düşman klan direktmen tıkladı ve ateş etmeye devam ediyor. Şimdi o adam insta basacak mı? Basmadı. Mesela petine dönmeyi ayarlayabiliyorsunuz, bilmem ne. Ya o kadar çok detaylı mevzular var ki yani adamlar yani çok değişik. Ya şimdi adama diyorsun ki adam beni tıkladı ve farkındaysanız E M A atıyordu az önceki Goliath'la hatırlarsanız. Adam E M A atıyordu ama benim gemim hala ona ateş etmeye devam ediyordu ve tıklı bir vaziyette duruyordu. Yani diyorsunuz ki sonradan işte avantajlı durumda mı, dezavantajlı durumda mı? Ya bu adamla nasıl avantaj dezavantaj karşılaştırması yapabilirsin? Mesela farklı bir B L'ye gidelim. üç B L'ye gidelim. üç B L'de de bir görelim. Aslında dediğim gibi oyun içerisinde aktif birisini bulabilseydim orada sizi gösterecektim detaylı bir şekilde. Normalde arkadaşlar benim parmaklarım bir, iki, üç, dört, beş tuşunda, elimin şu kısmı da işte C T R L'de olur. Hemen hızlı bir şekilde adamı tıklar ve ateş etmem gerekir. Şu anda iki parmakla oyun oynuyorum. X ve Z. Yani başka hiçbir şey yapmama gerek yok. X'e basıyorum, gemilere tıklıyor. Z'ye basıyorum, yaratıklara tıklıyor. İşte geri kalan da uçuş düzeni değiştiriyorsunuz vesaire. Konfigürasyonu değiştiriyorsunuz. Yani bu da artık bu kadar zor olmamalı. Ben şimdi arkadaşa söylüyordum. Lan buna değil, öbürüne tıkla.
Şuna tıkla. Bak benim istediğime de tıklamıyor işin kötü yani. Peki karıştırmayı otomatik yapıyor mu? Evet, ben ateş etmeye devam ederken otomatik karıştırmaya devam ediyor. Buna tıklayabiliyor muyum? Tıklayamadım. Şimdi Invoke tarafına gidelim. Invoke'da. Şimdi oyun ne kadar çok kasıyor ama ben adamları çok rahat bir şekilde tutabiliyorum gördüğünüz gibi. Bak Insta bastı. O da defans modu açmış herhalde. Insta bastı adam direktmen. Haritaya bakalım. Burada Invoke mu var? Invoke varmış. Bakın bir sürü yaratık içerisinde ama tabii önceliğimizi ayarlamadık. Önceliğimizi Invoke ayarlasaydım. Dur hatta video için ben hemen bir öncelik ayarı yapayım sizlere. Invoke'u bu kadar yaratık içerisinde nasıl tutacağımızı göstereceğim sizlere. Bir kamuflaj basalım burada. Şimdi arkadaşlar Invoke ayarını yaptım. Ne kadar çok yaratık olursa olsun ilk önce Invoke'a ateş edecek gemim. Ne olursa olsun direktmen. Zaten botta da aynı ayarlar var biliyorsunuz. Bilmeyenler için bak şu adam yok, o da değilmiş. Normal oyuncu, yani daha doğrusu normalmiş. Kamuflajlı değilmiş. Şu an haritanın içerisinde deli gibi impuls var gördüğünüz gibi. Ve gemimiz şu anda ne olursa olsun Invoke'u çok rahat bir şekilde yakalayacak. Hatta burada herhalde bir tane kestiler mi? Evet, şurada mesela Invoke geldi. Bakın yaratıklar var. Biraz daha fazla gelsinler diye bekliyorum. Bakın tıkladım, direkt Invoke'a tıkladı. Gördüğünüz gibi Z tuşuna basmam yeterli oldu. Direktmen bakın X'e bastım, şimdi gemiye döndü. Bu kadar yaratık içerisinde. Hatta bir tane daha basayım. Diğer gemiye döndü şimdi gördüğünüz gibi. Mesela şöyle devam edelim. Şuradan bir kamuflaj alayım. Şimdi burada başka bir gemi var mı? Hemen ona bakalım. Burada şu anda diğer gemiler de herhalde canları azaldı. Şimdi X'e bastım. Kamuflajımı açtım ve direktmen gemiyi yakaladım. Direktmen uçuş düzenlerini siz değiştiriyorsunuz. Konfigürasyonları siz değiştiriyorsunuz. Ama geri kalan bütün işi zaten size, sizin yerinize tutucu yapıyor arkadaşlar. Avantaj, dezavantaj, kullanmak isteyen ne yapar ne eder bilemiyorum. Ekranda da bu arada gözükmüyor farkındaysanız. Şu anda ekranda, benim ekranımda da siz ne görüyorsanız aynısı var. Hiçbir farklı bir şey yok. Yani LoL'deki gibi örnek veriyorum. Farklı işte halkalar malkalar bir şeyler bir şeyler yok. Direktmen arka planda çalışan bir uygulama. Tuşu otomatikmen algılıyor ve direktmen otomatikmen hasar vermeye başlıyor. Mesela bakın Z'ye bastım. Adam benden önce ateş etti diye bıraktım ona. Aslında dur gidelim farklı bir haritaya. Belki canlı birisini buluruz. Şimdi sizler için son bir kere arkadaşlar normal haritaya gideceğim. Belki canlı birisini buluruz. Bir iki ateş ederiz. Testlerimize devam edelim sizlerle beraber. Çünkü E M A Insta sıkıntısını gördük. Acaba başka ne sıkıntılar var? D P Link de kullanmak istiyorum açıkçası. Bir D P Link testi de yapabiliriz. Şöyle tıklayalım. Hemen bir yediye atlayalım. bir yediye de bakalım canlı birilerini bulabilecek miyiz? B L'de şu anda saat bunu çektiğim zaman dört herhalde, o yüzden kimse yok arkadaşlar. Gündüz vaktinde oyunda kimse yok. Bakalım şimdi burada kimler var. Hatta az önceki arkadaş şuradaysa belki az önceki arkadaşlar biraz daha V S atmaya devam edebiliriz. Direkt ben gemiye tıkladım ve Gemiyi kestim arkadaşlar. Şu anda yani bunu tamamıyla video amaçlı kullanıyorum. Ben normalde tutucuyu kullanan, gören, tutucunun ne olduğunu bilen bir insan değildim. Az önce bana dedi ki sadece X'e basacağım ve Z'ye basacağım dedi. Yeter dedi. Başka bir şey yapmana gerek yok. Anlatması da bu kadar basitti. Gerçekten bu tarz videoları izlemek istiyorsanız beğenip abone olup yorumlarda belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. iki bin aboneye ulaştık. Sizlerin desteğiyle beraber iki bin abone olduk. Farklı içerikler, farklı oyunlar görmek istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Ben yakın zamanda C S ile alakalı videolar paylaşmaya başlayacağım. Zaten shorts videolarımı görüyorsunuzdur arkadaşlar. Sizlerle beraber şimdi şu adamı keseyim ilk önce. Konuşmaya devam edeceğim. Ah bak burada bir kurmay var. Belki canlıdır. Hemen gideceğim onun yanına. Gel buraya. Kurmay gel. Kurmay gel. Gel buraya. Aa bu değilmiş. Kurmay nereye uçtu gitti ya bir anda? Kurmay kayboldu bu arada. Bir anda kayboldu. Hemen şu kurmayı bulabilirsem kurmayla belki güzel bir V S atabiliriz. Yani V S'den kastım onda da büyük ihtimal tutucu vardır. Yani tutucuları kıyaslayacağız. Hangisinin tutucusu daha iyidir demek için. Adam görür görmez bizi patladı. Farkında mısınız bilmiyorum ama kurmayı göremedik. Kurmay bir anda kayboldu bu arada haritada. Arkamdan biri mi geliyor? Yok. Zaten haritadaki her şeyi görebiliyorum. Şu anda benim için kamuflajlı hiçbir şey yok arkadaşlar haritada. Kamuflajlı birisi olsa bile ben direktmen haritada görebiliyorum. Ama kurmayı kaybettik. Bulamıyorum. Şu an mesela Cubikon mu kesiyor acaba bir yerde? Şurada mı birisi var? Yok. Burada mı? Evet, burada Cubikon var. Acaba Cubicon'u beni gördüğü için mi bıraktı? Burada bir tane Solace var. Solace'i keselim. Hop gitti. Kurmay nereye gitti ya? iki saniyede adam kayboldu haritadan, yok oldu bir anda. Şu an elim tetikte bekliyorum. Direkt M I Insta zaten otomatik yapacaktır. Biz de burada yaratığı kesebiliriz. Zaten kamuflajda kimse yok. Görüyoruz ekranı. Şu anda haritayı şöyle bir dolanalım. Adam bir anda haritadan yok oldu ya resmen. Çok değişik bir durum. Burada bir gemi var. Bunu da keselim. Göstermelik. Zaten direktmen tıklıyorum farkındaysanız. Mouse'um normal sabit kalıyor. Gördüğünüz gibi. Zaten bu tutucuyu kullananlar video atarken genelde blurluyorlar arkadaşlar. Nedeni de burada e, Cubicon'u ayarlamadığımız için önceliğe Cubicon'a sıkmıyor. Kurmay nereye kaybolduğunu ben kurmayı yanlış mı gördüm acaba? Bilmiyorum. Bir anda kurmay belirdi ekranda ve kayboldu. Burada bakın düşman klan var gördüğünüz gibi. M A yaptı direktmen. Bende tutucu var. Onda da tutucu olması lazım büyük ihtimal. Insta'yı bastı. M A'yı da ben atayım. M A'yı atamıyorum. M A'yı attım. Şimdi D P Link basacak mı? D P Link'i basmadı. Uçuş düzeni değiştirdim şimdi. Bakalım ne yapacak? Kesebilecek mi bizi? Kesebilecek büyük ihtimal. Çünkü çok donuyor oyunum. Aşırı derecede donuyor. Tıklayamıyorum da. Niye F beşe tıklayamıyorum? Çok aşırı derecede donuyor oyunum. Neden donuyor bu kadar çözemedim. Çok aşırı derecede donuyor oyunum. Yani bilmiyorum şu anda oyunla mı alakalı bir sıkıntı var çözemedim ama aşırı derecede en yüksek ayarlardaymış. Dur ortaya alalım şunu. Şunu da sağ tıklayabiliyoruz mu? Tıklayamıyoruz. Aşırı derecede oyunum donuyordu gördüğünüz gibi. Ama yine de iyi Savaştık. Adamın canını bayağı bir azalttı. Şimdi tekrar bir haritaya gideceğim. Bakayım aynı donma kasma durumu yine var mı? Çok fena donuyordu oyunum. Ama zaten adamı nasıl tutucuyla tıkladığımızı ve daha sonrasında direkt ateş etmeye başladığımızı gördünüz. Oyun şu anda çok aşırı derecede donuyor. Neyse, videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Yani şu an oyunla alakalı mı, tutucunun yaratmış olduğu sıkıntıyla mı alakalı bir durum var bilmiyorum ama çok aşırı derecede donuyor. Zaten normalde klientten oyunu oynamıyorum biliyorsunuz. Ben normalde hep browser'dan oynuyorum oyunu. Ama şu anda bakın mesela bu adam da kamuflajlı, gördüğünüz gibi yanımızda adam kamuflajlı şekildeydi. Videoyu bu şekilde bitirelim. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Canlı yayınlarımız, canlı yayınlarımızı kaçırmayın arkadaşlar. Cuma, cumartesi, pazar mutlaka canlı yayınlarımız oluyor arkadaşlar. Sizler de bizlere katılmak isterseniz canlı yayınlarımıza bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bu videoya beğenip bu tarz içerikler için arkadaşlar merak ettiğiniz durumlar varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda da arkadaşlar full audisyonlu bir gemiyi göreceğiz arkadaşlar. Bakalım full audisyonlu bir gemi nasıl oluyormuş onu göreceğiz sizlerle beraber. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
So we are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.